Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Meme coin'lerdeki son durumları biraz inceleyeceğiz ve önümüzdeki süreçte özellikle bizleri neler bekleyebilir bunlara dair ufak yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak Bitcoin'den başlayacak olursak Bitcoin gerçekten volatil hareketlere tekrardan başlamış gibi gözüküyor. Şu an itibariyle baktığımızda altmış iki bin üç yüz seksen seviyelerinde, fakat geçtiğimiz saatlerde altmış iki bin dokuz yüz altmış üç bin seviyelerine kadar bir hareket gerçekleşmişti. Hatta dün akşam saatlerinde baktığımızda Bitcoin altmış dört bin lira kadar yükselmişti. Sonrasında gece saatlerinde altmış ikilere düştü. Tekrardan e, toparlamaya çalışırken altmış üçlere geldi. Şu anda da altmış iki üç yüz seksenlerde. Peki bunun sebepleri neler? Piyasada bir ufak belirsizlik var arkadaşlar. Bunu açıkça söyleyebiliriz. Yani özellikle seçim belirsizliği, işte seçime bağlı olarak burada faiz indirimi daha devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunlar insanların kafasında bir soru işareti ve bu nedenle de piyasa ufak tefek haberlerden hızlı bir şekilde etkilenebiliyor. F T X haberleri var. F T X geri ödemelere başlayacağı söyleniyor. Onun dışında işte geçtiğimiz günlerde bazı Bitcoin cüzdanlarının, ölü cüzdanların, geçtiğimiz günlerde hareket etmeyen, uzunca süredir ölü bir şekilde devam eden cüzdanlardaki Bitcoin'lerin hareket ettirildiği görüldü ve bunlar piyasada ufak da olsa dalgalanmaya yol açtı. Şu an itibariyle baktığımızda altmış iki bin dört yüzlerdeyiz. Ee, onun dışında genel kripto piyasasında da neler var biraz inceleyelim isterseniz. Ee, şöyle piyasaya biraz bakalım. Ethereum tarafında yüzde üç nokta yetmiş birlik bir geri çekilme. Elbette Bitcoin'deki bu volatil hareketler altcoin'leri de olumsuz etkiliyor. Burada Solana'ya da baktığımızda yüzde beş yetmiş birlerde bir geri çekilme. Onun dışında Dogecoin yüzde altı doksan iki düşmüş. Biraz daha aşağılarda yüzde altı, yüzde dört düşen coin'ler var. Ee, yine baktığımızda ufak da olsa yükseliş yaşayanlar da var. yüzde bir seviyelerinde Aptos'un yükseldiğini görüyoruz. yüzde on bir düşen Pepe var. Ee, onun dışında yine biraz daha iniyoruz. yüzde yedi nokta yirmi yedi düşen Stacks var. Ee, W I F yüzde on bir kırk dört düşmüş. Yine bu şekilde devam ediyor. Tabii yükselişler evet güzel ve yükselişler esnasında bazı altcoin'ler, özellikle meme coin'lerin bazıları biliyorsunuz sert hareketler yapabiliyorlar ama düşüşler esnasında da bu coin'ler ne yazık ki sert hareketler yapabiliyor. Bunlardan mesela az önce bahsetmiş olduğumuz gibi Dogecoin, işte Shiba veya Pepe ve W I F gibi coin'ler burada bir ufak geri çekilmiş durumda. Biraz sert bir hareket yaptıklarını söyleyebiliriz. Onun dışında e, likidasyon haritasına da baktığımızda son yirmi dört saat içerisinde yüz yetmiş altı milyon dolarlık bir likidasyon, bir tasfiye gerçekleşmiş durumda. Şöyle yirmi dört saatlik periyoda bakalım. En çok tabii ki Bitcoin tarafında likidasyon var. Onun dışında Ethereum tarafı da neredeyse Bitcoin'e yaklaşmış durumda. otuz altı nokta doksan dört milyon dolar seviyelerinde Bitcoin likidasyonu varken Ethereum'da otuz üç milyon dolarlık likidasyon var. Bu gerçekten ilginç. Onun dışında tabii diğer altcoin'lerin de pek çoğunda E, likidasyonlar gerçekleşti. Baktığımızda Solana tarafında on nokta seksen dokuz milyon dolarlık likidasyon var. Fakat burada short pozisyonlar biraz daha Solana tarafında daha fazla lik olmuş durumda. Bu da yine piyasada ilginç olan bir diğer detay. Onun dışında likidasyonların oranlarına baktığımızda E, O K X borsasında yüzde yetmiş üç nokta altmış dört short pozisyonlar, yani kısa pozisyonlar lik olurken Binance borsasında yüzde altmış long pozisyonlar lik olmuş. Yine Bybit ve H T X borsasında da long pozisyon, e, lik, e, olurken CoinEx borsasında yüzde elli bir seviyelerinde short pozisyonlar lik olmuş. Burada kafa kafaya ama onun dışında diğer borsalarda biraz farklar açılmış gibi gözüküyor. yüzde yetmiş üç nokta altmış dört seviyesinde bir short pozisyon likidasyonu elbette ilginç. Son dört saat içerisinde. Son yirmi dört saate baktığımızda elbette büyük oranda, e, long pozisyonların lik olduğunu görüyoruz. Son dört saatte biraz daha veriler, e, farklılaşıyor diyebiliriz. Şimdi e, bir diğer önemli detayı yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Son on dört güne baktığımızda Ee, özellikle burada otuz Eylül'den itibaren market cap'te bir geri çekilme var. Market değeri düşerken hacim artmış durumda ilginç bir şekilde. Yani baktığımızda altmış beş milyar seviyelerinde bir hacim varmış iki nokta dört trilyon seviyelerindeyken, e, piyasa düşerken yüz elli milyar dolara kadar, e, yükselmiş bu, e, hacim. yüz altı milyar dolarlar yine var. E, yine beş Ekim, altı Ekim hatta yedi Ekim tarihlerinde e, hacmin düştüğünü görüyoruz. Market tekrar kafasını yukarı kaldırırken ufak da olsa burada bir hacim düşüklüğü tekrardan görmüşüz ama sekiz Ekim tarihine baktığımızda yine yüz üç milyar dolarlık bir hacme ulaşmışız. Piyasa tekrardan hareketlendi. İşte Bitcoin volatil hareketler yapıyor ve volatil hareketler elbette hacmin artmasına da yol açıyor. Ee, tabii ki burada market değeri düşerken hacmin artması sadece alım yapılıyor anlamına gelmesin ama yine de burada, e, bir ufak göz gezdirmekte de fayda olduğuna inanıyorum. Ee, onun dışında meme coin'lere de biraz bakalım. Meme coin'lere de, e, biraz incelemek istiyorum. Dogecoin yüzde beş yetmiş bir, Shiba yüzde beş yirmi beş, bunlara zaten baktık. Bonk yüzde yedi nokta altmış beş, Floki yüzde altı nokta otuz üç, Popcat yüzde on üç nokta sıfır beş geri çekilmiş durumda ama bir nokta iki, e, dolar seviyelerinden işlem görüyor ve market değerine baktığımızda bir nokta iki, e, milyar dolar seviyelerinde bir market, e, değerine ulaşmış durumda. Popcat'i biliyorsunuz uzunca zamandır sizlerle paylaşıyoruz. Uzunca zamandır, e, yakın takipteyiz ve şöyle bir aylık serüvenine baktığımızda elli üç sentlerden bir nokta dörtlere kadar yükseldi. Neredeyse üç katı diyebileceğimiz seviyelerde bir hareketlilik yaşandı ve şurada baktığımızda mesela son bir senede yüzde beş bin beş yüz doksan birlik bir artış yakalamış. Gerçekten muazzam bir ivme yakaladı. Özellikle geçtiğimiz ay, e, bir aylık periyoda bile baktığımızda çok güzel bir performans sergiledi. Son yirmi dört saat içerisinde evet bir geri çekilme var ama burada, e, bu kadar sert yükselen bir coin'in elbette bir yerde düzeltme yapması da gerekiyor. Sürekli hiçbir şeyin yükselemeyeceği gibi sürekli hiçbir şey de düşmez. Bunu da tekrardan belirtelim. E, Brett yüzde üç düşmüş. Yine diğer meme coin'lere nazaran biraz daha az düştüğünü görüyoruz. Notcoin yüzde beş altmış altı, Neiro C T O yüzde on üç nokta seksen dört artmış durumda. Mogcoin yüzde sekiz elli iki ve Mevcoin de yüzde altı nokta seksen üç düşmüş durumda. İlk yüzdeki meme coin'lerde durumlar bu şekilde.
E, grafiklere geçelim isterseniz. Grafikte Bitcoin'de ufak da olsa bir yükselen yapımız vardı. Şöyle görebileceğiniz üzere özellikle Eylül'ün başından itibaren devam ettiğimizde günlük periyotta bir e, yükseliş ivmesi var diyebiliriz. yedi Eylül, sekiz Eylül tarihlerinden itibaren başlayan bir yükseliş ivmesi vardı ama ne yazık ki e, burada otuz Eylül tarihinde sert bir geri çekilme yaşandı. İsrail İran'a vuracak, İran İsrail'e vuracak, füzeler vesaire derken piyasa tekrardan korku e, hakim oldu piyasaya ve sert bir geri çekilme gördük. altmış bin sekiz yüz bölgesi burada güzel bir şekilde destek olarak çalıştı. Biraz altına sarksa da burada e, elli dokuz bin sekiz yüzlere kadar iğne attı piyasa ama e, bir şekilde tekrardan altmış bin sekiz yüz üzerinde kalıcılık sağladığını görüyoruz en azından şu an itibariyle baktığımızda ve bu bölgenin tekrar güçlü bir destek olarak çalışıp yukarı doğru piyasayı ittiğini görüyoruz. Bu bizim için değerli. Daha da önemli şey burada artık iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi diyebiliriz. altmış üç bin beş yüz seviyeleri şu an itibariyle önemli bir nokta ve bu nokta üzerinde günlük kapanışlar gerekiyor. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar yapılması biraz daha en azından rahatlamamıza sebebiyet verebilir diye düşünüyorum. Ee, daha geniş metrajlı baktığımızda burada zaten bir düşen trend içerisindeyiz ve bu düşen trendin kırılabilmesi için de bizim için ortalama altmış yedi bin dört yüz altmış yedi bin beş yüzlü seviyeler gerekiyor. Biraz daha yukarısında altmış sekiz bin üç yüz direnci var ve kısaca özet geçecek olursak altmış sekiz bin üç yüz ve üzerindeki kapanışlar bizim için fazlasıyla pozitif olabilir diye düşünüyorum. Bu bölge üzerinde güçlü kalıcılık sağlayabilirsek belki yeni A T H noktaları veya yetmiş üç binler artık bir sonraki hedef bölgeler olabilir diye inanıyorum. Destek olarak altmış bin sekiz yüz şu anda en güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi. Daha da aşağısına baktığımızda elli sekiz bin iki yüzler ve elli üç bin dokuz yüz yetmiş, elli dört bin aralığı yine bizim için önemli destek noktaları. Meme coin'lere geçelim. Şöyle dört saatliğe alalım. Hızlı bir şekilde meme coin'lerin de birazına bakalım. Tabii piyasayla doğru orantılı bir şekilde pek çok altcoin'de, pek çok meme coin'de benzer hareketler sergilemiş. Burada Floki tarafında önemli nokta üç sıfır on üç iki yüzlü bölge. Bu bölge önemli bir destek. Bu bölgenin aşağısına sarkması durumunda bir sonraki önemli destek noktamız üç sıfır on bir sekiz yüz bölgesi olabilir. Bu bölge yine destek noktası olarak çalışabilecek bir nokta. Biraz daha aşağısında üç sıfır on bir bölgesi var. Direnç olarak burada dört saatlik periyoda baktığımızda M A elli seviyesi ortalama üç sıfır on üç dokuz yüz yirmi bölgesinde. M A yüze baktığımızda ise burada üç sıfır on dört dört yüz bölgesinde. Bu iki aralık bizim için önemli direnç. Daha da yukarısında üç sıfır on altı bölgesi ve üç sıfır on altı yedi yüz bölgesi aralığı kırmızı bir şekilde görüyorsunuz. Bu bölge bizim için kritik bir direnç. Bu bölge, e, bir direnç eşiği bizim için ve bu bölge üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek artık bir sonraki hedef noktası üç sıfır on sekiz dört yüzlü bölgeler olabilir. Daha yukarısında üç sıfır yirmiler yine önemli direnç.
Pepe'ye geçtiğimizde Pepe'de geçtiğimiz, e, otuz Eylül tarihine kadar aslında güzel bir performans sergilemişti ama sonrasında piyasayla doğru orantılı onun da bir geri çekilme yaşadığını görüyoruz. Burada bizim için önemli destek noktası yakın tarihe baktığımızda beş sıfır doksanlı seviyeler diyebiliriz. Direnç olarak baktığımızda ise burada ilk etapta tabii ki beş sıfır doksan yedi bölgesi önemli bir direnç. Biraz daha yukarısında beş sıfır dört sıfır on seksen beş bölgesi bizim için kritik bir bölge. Daha öncesinde bu bölgeyi kırdıktan sonra görüyorsunuz daha üst noktaları sürekli olarak istedi ama bu bölge üzerinde bir güçlü kapanış göremediğimiz için tekrardan piyasayla doğru orantılı bir geri çekilme yaşadı. Ee, burada da tekrardan deneme, e, içerisinde girdiğinde ise dört sıfır on seksen beşli seviyeler bizim için direnç olarak çalıştı. Bu nedenle bu aralık bizim için kritik. İlk etapta dört sıfır on seksen beş, daha da yukarısında dört sıfır on bir elli dokuz, dört sıfır on iki aralığı bir direnç noktası diyebiliriz. E, Bonk'tan devam edelim hızlı bir şekilde. Yine Bonk'ta da benzer bir tablo var. E, burada ilk etapta Bonk için destek noktasından bahsedelim. dört sıfır yirmili seviyeler Bonk için önemli bir destek. Biraz daha aşağısında dört sıfır on sekiz yetmişli seviyeler yine bir destek noktamız. Direnç olaraksa dört sıfır yirmi bir doksan dört önemli bir direnç. Daha da yukarısında dört sıfır yirmi dört otuz beş ve daha da yukarısında dört sıfır yirmi altı seksen yedi önemli direnç noktaları. W I F benim yine beğendiğim önemli meme coinlerden bir tanesi olarak gördüğüm bir proje. Ee, burada destek olarak özellikle iki nokta yirmi yedi bölgesi güçlü bir destek noktamız. Fakat, e, bu bölgenin aşağısında bir sonraki önemli destek artık iki dolarlı seviyeler. Direnç olarak ise iki buçuk dolar bölgesi burada gerçekten kritik bir bölge. Eğer bu bölge üzerinde güçlü kapanışlar görebilirsek sonraki hedef noktası iki nokta sekizlere kadar ulaşıyor. Burada daha öncesinde pek çok videomuzda zaten dirençleri sizlerle paylaşıyorduk. E, ve bu destek ve dirençlerin neredeyse W I F Coin'de birebir tuttuğunu gözlemleyebiliyoruz. iki nokta beş dolar bölgesi, iki buçuk dolar bölgesi direnç olarak çalışmış ve şu anda aşağıya doğru ufak geri çekildiğini görüyoruz. Daha öncesinde iki nokta beş yüz seksen beş ve iki nokta sekiz dolar bölgelerini pek çok kez bahsetmiştik ve hep bu noktalardan bir geri dönüş, bir destek olarak çalışma gibi durumlar görmüşüz. E, bu nedenle bu bölgeler hala önemli direnç. E, dört saatliğe baktığımızda iki buçuk dolar bölgesi ilk etapta önemli direnç, daha yukarısında iki beş yüz seksen beş ve biraz daha yukarısında iki sekizli bölgeler önemli direnç ve iki nokta yirmi yedi dolar, dolar bölgesi de dediğimiz gibi önemli bir destek konumunda, daha aşağısında iki dolarlar önemli destek. Shiba'dan devam edelim. Shiba'nın burada özellikle, e, şöyle bu bölgeler biraz daha doğru gibi gözüküyor. Evet. dört sıfır on sekiz elli sekizli seviyeler burada ilk etapta önemli bir direnç noktamız. Biraz daha aşağısına baktığımızda dört sıfır on altı doksan sekizli seviyelerse bir destek noktası. Ee, burada daha öncesinde bu bölge direnç olarak çalıştı. Burada görüyorsunuz ve aynı zamanda bu bölgede de yine direnç olarak çalıştı. Ee, bu bölgenin aşılmasıyla birlikte çok daha güzel noktaları görmüştük Shiba'da. Tekrardan bu bölge önemli destek. Direnç olaraksa dört sıfır on sekiz elli sekiz bölgesi. Eğer bu bölgenin üzerinde de güçlü kapanışlar görebilirsek dört sıfır yirmi bir artık bir sonraki önemli direnç noktamız.
Dogecoin, Dogecoin'de de sıfır on yedi yüz doksan, sıfır on sekiz yüz aralığı bizim için önemli bir dirençti. Bu bölgenin üzerinde güçlü kapanış yapabilirsek sıfır on bir üç yüz elliler bir sonraki önemli hedef. Daha yukarısında sıfır on iki üç yüz ve sıfır on iki altı yüz doksanlar önemli direnç noktaları. Destek olaraksa burada ilk etapta sıfır on dört yüzler bir destek noktası olarak çalışabilir. Bu bölgeyi işaretleyelim. Ee, sıfır on dört yüzler ortalama sıfır on üç yüz doksanlar önemli bir destek. Bu bölgenin de aşağısında sıfır on bölgesi artık önemli bir destek noktası. Popcat'ten devam edelim. Popcat'te burada bizim için destek noktası olarak bir nokta yirmi dolar bölgesini söyleyebiliriz. Bu bölge daha öncesinde görüyorsunuz bir yükseliş gelmiş, ardından bir düzeltme yapmış, ardından tekrar yükseliş, yeni bir A T H noktası ve tekrardan bu bölgeye geri çekildiğini görüyoruz. Bu nedenle bir nokta iki dolar bölgesi ilk etapta önemli bir destek. Eğer bu bölgenin altına sarkarsa bir sonraki destek noktamız bir nokta sıfır yedi dolar ve daha da aşağısında doksan yedi buçuk sentli seviyeler önemli destek. Direnç olaraksa burada e, ilk etapta belki bir nokta üçler, e, bir nokta üç dolar, bir nokta dört dolar bölgeleri e, ara direnç noktaları olabilir ama e, nihai önemli güçlü direnç noktalarından bir tanesi bir nokta kırk sekiz dolar bölgeleri. Tabii ki daha önceki A T H noktası önemli bir direnç noktası oluşturabilir. Eğer bu bölgeyi de aşarsa artık e, psikolojik direnç noktalarından bahsedebiliriz. Belki bir nokta beş, bir nokta altı, bir nokta yedili seviyeler burada e, artık buranın üzerinde kendisine yeni bir A T H noktası, yeni bir direnç noktası arayacak. Bu bölgeleri birlikte değerlendireceğiz ama şu an için e, tabii ki ilk etapta bir nokta kırk sekiz bölgesi önemli bir direnç noktası olarak gözüküyor ve wojack e, gerçekten yine beğendiğim önemli e, meme coinlerden bir tanesi. E, burada üç sıfır altmış beş, e, beş yüzlü, altmış beş iki yüzlü bölge destek olarak güzel bir şekilde çalıştı. Bu bölgede biraz konsolide oldu ve ardından yukarı doğru patlamayı gerçekleştirdi. üç sıfır yetmiş dokuz üç yüz seksenler bir direnç noktasıydı. Bu bölgeyi kırdı. Hatta bu kırmızı alanı direkt kırdı ve çok daha yukarı noktalara ulaştığını görüyoruz. üç sıfır doksan dokuz hatta iki sıfır onlu bölgelere kadar, e, ulaştı. Burada bir dirençle karşılaştı fakat burada bir üst bölgesinde artık iki sıfır on bir yedi yüzlü seviyeler direnç olarak gözüküyor. Daha da yukarısına baktığımızda iki sıfır on iki altı yüzler yine önemli bir direnç. Daha da yukarısında iki sıfır on dört altı yüz seksenli bölge yine wojack için önemli direnç noktaları. Destek olarak üç sıfır seksen dört bölgesi önemli bir destek. Hatta bu kırmızı alan bizim için önemli bir destek eşiği. Bu bölgenin altında kapanışlar, e, geri çekilmeler görürsek de bir sonraki güçlü destek noktalarından bir tanesi üç sıfır altmış beş iki yüzlü seviyeler diyebiliriz. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Genel kripto piyasasında durumlar bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.